Evet hadi bakalım, bu şehirden çıkmanın zamanı geldi artık. Bütün foyalarım ortaya çıktı çünkü. Şehirdeki insanlar bunu benim yaptığımı biliyorlar. Umarım o Kerem komiser hiçbir zaman uyanamaz, hiçbir zaman. Artık kendimi güvene alsam iyi olur. Ne de olsa bunca zaman hırsızlık yaptım zaten. Baksana şuraya, çok güzel bir arabam var. Gidip kendime bir sürü koruma tutacağım. Kendime çok güzel bir mekan yapacağım. Beni asla yakalayamayacaklar, asla. Kerem komiser uyandığı zaman kesin peşime düşecektir çünkü. Kendimi garantiye alacağım.
Evet hadi Kerem komiser, sen güçlüsün, başarabilirsin, hayatta kalabilirsin. Durumu gerçekten çok kötü ama elimden geleni yapmak zorundayım. Merak etme Kerem komiser, kaldıracağım seni ayağa, kaldıracağım. Bu yataktan kalkacaksın, tekrardan aramıza döneceksin. Merak etme, sana bunu yapanlar bedelini ödeyecek.
Hı, neler oluyor? Neredeyim ben?
Aman Allah'ım, ne oluyor Kerem komiser, iyi misin sen? Birden hortladı resmen. Hayata döndün sonunda Kerem komiser, gözlerini açtın.
Kötü polis, kötü polis nerede? Göstereceğim ona gününü. Bu yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Kerem komiser sakin ol, kötü polisin icabına bakacağız. O şu anda burada değil, sen hastanedesin. Hala kendine gelemedi, dur gidip diğerlerine hemen haber vereyim. Of of, Kerem bir türlü gözlerini açmıyor. Gözlerini açsa da bunu kimin yaptığını söylese. Bunu kim yaptıysa var ya, onun işini bitireceğim.
Evet Kerem'i bunu yapanlar bunun bedelini kesinlikle ödeyecekler. Asla kimsenin yanına bırakmayacağız bunu.
Zavallı babam benim, zavallı babam bir türlü gözlerini açamadı hala, kendine gelemiyor. Uyanacak babam benim, babam güçlüdür. Zengin abi, Kerem komiser yaşayacak değil mi? Gerçekten çok korkuyorum.
Umarım yaşayacak kardeşim. Sağ salim aramıza geri dönecek. Sen hiç merak etme. Hey millet millet, çabuk buraya bakın. Kerem komiser uyandı. Ne kardeşim, Kerem uyandı mı? Hemen onu görmem gerekiyor.
Koş zengin koş, Kerem komiser uyanmış.
Evet millet, sonunda tekrardan uyandım. Tekrardan hayattayım.
Kerem kardeşim çok korktuk ya. Neler oldu sana böyle? Kim yaptı bunu sana? Kim yaptı?
Efekan yapmadı değil mi Kerem komiser? Söyle ne olursun Efekan'ın yapmadığını, canım torunum benim.
Hayır, bunu Efekan değil, karakolumuza yeni gelen polis yaptı. Ve ona bunun hesabını soracağım. Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim.
Kerem canım benim, sen yat geri istersen biz onu hallederiz. Sen merak etme, dinlenmene bak sen.
Evet Kerem komiser, yaraların daha çok taze. Hiçbir yere gitmemen gerekiyor.
Merak etmeyin, ben iyiyim. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. O polise ne yapacağımı iyi biliyorum ben.
Kerem kardeşim hayır dur, nereye gidiyorsun Kerem, gel buraya.
Olamaz, ne yapıyor bu Kerem, ne yapıyor?
O kötü polise yaptıklarının bedelini çok ağır bir şekilde ödeteceğim. Ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sen bana ve aileme yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Efekan ve Alperen'in günahını aldım. Bunların bedelini ödeyeceksin.
Dostum Kerem komiseri gerçekten çok özledim. Umarım en yakın zamanda iyileşir ve aramıza döner. Evet dostum benim, Kerem komiser olmadan karakolunda hiç tadı tuzu yok. Baksana şuraya. Gerçekten Kerem komiseri o kadar özledim ki. Hı, bir dakika, bu da ne? Kerem komiser değil mi bu dostum? Ben mi yanlış görüyorum? Kerem komiser hey. Dostum biz hayal mi gördük? Az önce Kerem komiser buradan geçti mi? Dostum Kerem komiser de o, eminim, baksana yaraları falan vardı hatta. Hiç yüzümüze bile bakmadı. Ne oluyor kardeşim, hiçbir şey anlamadım.
Evet hadi bakalım, şimdi benim sıram. Gizli silahımı kullanmanın zamanı geldi artık. Bakalım şimdi nasıl karşımda duracaksın.
Bu silahı kullanmayacağımı yemin etmiştim ama sen beni buna mecbur bıraktın. Bunun bedelini gerçekten çok ağır bir şekilde ödeyeceksin şimdi. Çok canını yakacağım senin. Doğduğuna pişman edeceğim seni oğlum, görürsün.
Hadi bakalım atlayalım aşağı.
Evet beyler, siz bundan sonra benim yeni korumalarımsınız, tamam mı? Göreviniz beni korumak. Kerem komiser ve adamları kesin benim peşime düşmüşlerdir çoktan.
Sen hiç merak etme patron, sen bizim paramızı verdin, gözün arkada kalmasın. Aynen öyle, sen bizim yanımızdayken sana kimse zarar veremez. Hiç merak etme, biz bu bölgeye dağılır kuş bile uçurtmayız gökyüzünde.
Aferin size beyler, aferin. Kerem komiserin tayfasından birini görürseniz sakın gözünün yaşına bile bakmayın. Hepsini vurun öldürün. Neyse hadi bakalım dağılalım yavaştan. Ben içeriye geçiyorum. İki kişi benle gelsin.
Tamamdır, hep beraber dağılalım farklı farklı yerlere, koruyalım burayı. Biz kapının önünde duralım kanka, ormanın girişinin önündeyiz. Aynen öyle, biz buradayken zaten içeriye kimse giremez. Ben de buradaki bölgede durayım bari. Ön kapıdan bir şekilde girerlerse ben de onları vururum. Diğer ikisi de zaten patronla beraber içeri gitti.
Evet hadi bakalım, şimdi benim zamanım geldim. Bu makineyi uzun zamandır çalıştırmıyordum ama çalıştırmanın zamanı geldi artık anlaşılan. Bu makinenin içine girip çalıştırdığım zaman olağanüstü bir süper kahramana dönüşeceğim. Evet, bunu yapmanın zamanı geldi. Normalde bu makineyi sadece özel günler için saklıyordum ama artık bu bir intikam meselesi. Çocuklara attığı iftiranın ve bana yaptıklarının bedelini ödeme zamanı onun için. Hadi bakalım, evet makine çalışmaya başladı. Kendimi gerçekten çok çok garip hissediyorum. İşe yarıyor, işe yarıyor. Hadi, hadi. Evet, işte bu kadar. İşe yaradı. Artık bir süper kahramanım. Bundan sonra süper güçlerim var. Bakalım kötü polis, nereye kaçarsan kaç, benden asla kurtulamayacaksın. Nasıl karşımda duracaksın ben de gerçekten çok merak ediyorum. Senin için geliyorum şimdi. Hadi bakalım Kerem komiser, git ve bu işi bitir.
Nerede bu Kerem ya? Nerede acaba?
Hı, millet sizin burada ne işiniz var? Beni mi bekliyordunuz?
Kerem canım sesi, senin bu halin ne böyle, ne oldu sana?
Kerem komiser harbiden bu da neyin nesi böyle?
Kardeşim sen, sen iyi misin?
İyiyim ben, merak etmeyin. O adamların yanına bırakmayacağım bu yaptıklarını. Bunun bedelini ödeyecekler.
Kardeşim o zaman sağlam bir ekip kurup adamların mekanını basalım, daha iyi değil mi? Tek başına mı gideceksin anlamadım.
Kendimi bir süper kahramana dönüştürdüm. Artık özel güçlerim var. Siz beni merak etmeyin. Ben bu meseleyi rahat başıma hallederim.
Kardeşim yapma, ben de seninle geleyim bak, yapma.
Siz merak etmeyin abicim. Ben bu meseleyi halledeceğim.
Gözlerime inanamıyorum, az önce Kerem, Kerem uçtu mu, ben mi yanlış gördüm?
Evet baksanıza Kerem resmen uçuyor.
Merak etmeyin, vardır Kerem komiserin bir bildiği.
Evet dostum, baksana şuraya, ne gelen var ne giden, ne kadar sakin. Evet oğlum, biz buradayken zaten içeriye kimse giremez de. Ama ben birkaç kişi saldırır diye bekliyordum doğrusu. Kimseler gelmedi gerçekten de. Boş ver oğlum, bela mı arıyoruz başımıza ya? Ne güzel rahat rahat dikiliyoruz işte ayakta burada, paramızı alıyoruz bedava.
Selam millet, ne haber, nasılsınız bakalım?
Hı, olamaz, sen de kimsin, sakın kıpırdama, orada dur, yaklaşma sakın bize. Evet sen de kimsin, neden geldin buraya, ne işin var senin burada?
İndirin beyler o silahları, yoksa bunun bedelini çok ağır ödersiniz.
İndirmiyoruz lan, ne yapacaksın pijamalı adam, git buradan.
Demek benim kostümümle dalga geçtiniz, bu benim gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Gelin bakalım.
Aa! Of ya, burada gerçekten çok canım sıkıldı. Gideyim de bizimkilerle biraz muhabbet edeyim bari. Kimsenin de gelip gittiği yok zaten. Hı, bir dakika, olamaz, ne oluyor burada, ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu size, baksana şuraya, bacağını kesmişler, bunun da kafasını kesmişler, olamaz. Arkadaşlar kim yaptı bunu size, ayağa kalkın ne olursunuz. Gerçi nasıl kalksınlar, baksana dilimlemiş hepsini. Olamaz olamaz, kim yaptı bunu, etrafta kimsecikler de yok.
Ben yaptım kardeşim, buraya bak.
He olamaz, bir dakika, sen, sen Kerem komiser, senin burada ne işin var, ne oldu sana böyle? Sen mi yaptın bunu?
Evet, bunu ben yaptım. Sıra sende, gel bakalım buraya.
Hayır Kerem komiser dur, yapma ne olursun dur.
<laughs> Gel bakalım. Aa! Evet, işte senin de işini bitirdim. Son olarak sıra kötü poliste. Onun da nerede olduğunu gayet iyi biliyorum. Hepinize yazık oldu. Bu adamın yanında durarak büyük bir hata yaptınız. Bekle beni kötü polis, geldim sayılır. Bu mağaranın içinde olduğunu adım kadar iyi biliyorum. Bakalım seni elimden kim kurtaracak? Hı, olamaz Kerem komiser, senin burada ne işin var? Nereden çıktın sen?
Kaldır ellerini Kerem komiser, teslim ol, buraya gelerek büyük bir hata yaptın.
Evet, baksana şuraya, yanına silah bile almamış, sadece elektrikli testere almış. Evet Kerem komiser, kendi ölümüne geldin anlaşılan. O kadar erken sevinmeyin bence. Şimdi yapacaklarım karşısında bakalım ne yapacaksınız. Önce şu korumalardan başlayalım, sonra seninle özel ilgileneceğim. Hı, bir dakika, bu da ne? Ne yapıyorsun sen?
Olamaz, neler oluyor, bırak bizi yere, bırak ne olursun, ne yapıyorsun sen? Patron yardım et, nefes alamıyoruz.
Olamaz, bu da neyin nesi? Nasıl yaptın sen bunu? Nasıl? Ne yapıyorsun sen? Bırak adamlarımı, bırak. Bu daha hiçbir şey. Daha neler yapabileceğimi görmedin sen. Şimdi sıra sende kötü polis. Tamam Kerem komiser, bak yaptıklarım için çok özür dilerim. Gerçekten çok pişmanım. Ne olur bana zarar verme, ne olur. Şuna baksana, resmen bir süper kahramana dönüşmüş. Üzgünüm, artık her şey için çok geç. Son pişmanlık fayda etmez. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Hayır, olamaz. Evet, işte buraya kadar da hepinize yaptıklarınızın bedelini ödettim. Özellikle sen kötü polis, bu yaptıklarının yanına kalacağını mı düşündün gerçekten?
Kerem komiser, Kerem komiser işte buradasın. Sonunda bulduk seni. Neler olmuş burada böyle?
Kerem komiser, her yerde seni arıyoruz ya. Sen sen ne yaptın burada böyle?
Evet çocuklar, bu adamlar bize yaptıklarının bedelini ödediler. Özellikle de kötü polis. Bakın onu duvara mıhladım resmen.
Harikasın Kerem komiser, sen gerçek bir süper kahramansın, baksana şuraya.
Evet Kerem komiser harikasın, bizim de intikamımızı almış oldun böylece, adam bize iftira atmıştı.
Evet çocuklar, doğru söylüyorsunuz. Hadi bakalım buradan gidebiliriz artık. Burada bir işimiz kalmadı. Bize kötülük yapanlar her zaman onun bedelini öderler.
Evet evladım, artık sen kocaman oldun, büyüdün artık. Bundan sonra sen de baban gibi dünyanın en profesyonel çöpçülerinden birisi olacaksın.
Nasıl olacağım ki babacım, nasıl çöpçü olunur ben bilmiyorum ki. En büyük hayalim senin gibi bir çöpçü olmak.
Evladım şehri karış karış gezeceksin, her yerdeki çöpleri toplayacaksın. Zaten Fakir Bey topladığın çöp başına sana para veriyor. Sen de çalışırsan, ben de çalışırsam milyoner oluruz oğlum. Böylelikle bir çöp şirketi falan kurabiliriz yani.
Hmm babacım bu arada vizyonun da rezaletmiş yani. Parayı bulduktan sonra niye bir daha çöplerle uğraşalım? Neyse baba hiç merak etme, oğlun senin yüzünü kara çıkarmayacak.
Aslan oğlum benim, güveniyorum sana.
O kadar çok fazla çöp toplayacağım ki babam benimle gurur duyacak. Büyüdüğüm zaman var ya dünyanın en büyük çöpçüsü olacağım. Ulan arkadaş şehir tertemiz ya, çöp bulamıyorum resmen, şaka mı bu? Bu gidişle babam benimle gurur duymayacak.
Hadi oğlum atsana bana da pas, pas at diyorum sana Alperen, hadi.
Oğlum yavaş ya, bacağımı sakatlayacaksın bak. Allah Allah, bir dakika, bu sesler de ne böyle? Okulun bahçesinden bir sesler geliyor, dur bakayım ne oluyor burada? Burada birileri var, belki çöp de vardır hı? Ne yapıyor burada çocuklar böyle? Efekan dostum hadi bana da pas atsana ya, tek başına oynuyorsun bak iki saattir, çok bencilsin, bana da pas at.
Ya oğlum sana niye pas atayım ki, görmüyor musun? Zaten alamıyor bu beceriksizler topu benden.
Beceriksiz sensin oğlum, görmüyor musun? Almaya çalışıyoruz, ne yapalım yani, yeteneğimiz yok. Beyler bu takımlar çok adaletsiz ya, kaplumbağacan oynamayı bilmiyor ki. Oğlum sanki sen çok iyi oynuyorsun, sus. Bence de çok adaletsiz, baksana Efekan bana pas bile atmadan tek başına nasıl oynuyor.
Oğlum ben sana dedim üçünüz bir olun ben bir olayım diye, her türlü yenerim zaten sizi. Kaleye şut çekme gereği bile duymuyorum oğlum, o kadar kötüsünüz ki topu ayağımda döndürüp duruyorum, baksana alamıyorlar topu.
Efekan galiba ben de karşı takıma geçeceğim kanka, böyle olmaz, yazık bunlara. Harbiden oğlum Alperen de bizim takıma gelsin, Efekan zaten tek başına çok iyi. Baksana işte burada kocaman bir çöp var. Bunlar galiba kafayı yemişler, baksana çöpe tekme atıp duruyorlar. Ne yaptıklarını sanıyor bunlar, anlamadım ki. Her neyse bu çöpü almanın zamanı geldi. Dur bakayım yakalayacağım şimdi o çöpü. Gel bakalım buraya büyük çöp gel.
Hı, ne oluyor lan, ne yaptığını sanıyorsun oğlum sen?
Harbiden ya, ne yapıyorsun sen de kimsin? Oğlum bu korkunç çöpçünün bebeği değil mi lan, ne yapıyor bu burada? Ne işi var bunun burada? <coughs> Birader sıkıntılı mısın sen, cevap da vermiyor bize, bıraksana topumuz yere. Beyler kusura bakmayın, bu çöpü çöpe atmamız gerekiyor yani. Size okulda falan öğretmiyorlar mı çöpleri atmanız gerektiğini? Lan çöp dediğin bizim futbol topumuz, versen onu, biz ona bir ton para verdik.
Harbiden oyun oynuyoruz burada, görmüyor musun?
Çöple oyun mu oynanır, saçmalamayın. Her neyse arkadaşlar ben bunu bizim çöplüğe götürüyorum, hadi bakalım dağılın lan siz de buradan.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Olamaz, topumuzu götürüyor. Koşun beyler koşun.
Ulan kafayı mı yediniz siz? Bir çöp için peşimden mi koşuyorsunuz? Gel buraya diyoruz sana, gel buraya, biz o topa bir sürü para verdik.
Harbiden lan biz o topu almak için bir sürü para biriktirdik. Ulan bayağı da hızlı koşuyormuş.
Gelmeyin peşimden, gelmeyin, vermeyeceğim bunu size. Babamın gözüne girmek için buna ihtiyacım var.
Lan git başka çöp bul. Başka çöp mü kalmadı şehirde? Allah Allah.
Efekan ne yapacağız? Baksana deli gibi koşuyor oğlum bu. Zaten biz de yorgunuz, koşamadık daha fazla.
Bu psikopat muhtemelen bizim futbol topumuzu şehrin arka tarafındaki çöplüğe götürüyor.
Aynen, hadi bakalım beyler, yavaş yavaş oraya doğru gidelim, biz de alalım futbol topumuzu bu deliden.
Hadi bakalım beyler, geldik sayılır.
Arkadaşlar yapmasak mı? Boş verin, topumuz falan girsin, burası çok korkunç bir yer. Harbiden beyler boş verin ya. Ulan oğlum bu kadar korkmayın ya, alt tarafı bir çöplüğe gireceğiz, topumuzu alıp çıkacağız.
Harbiden beyler bu kadar korkmayın.
Yok beyler vallahi benim canım çok kıymetli, ben asla buraya girmem. Vallahi ben de aynı fikirdeyim kaplumbağacam, ben de buraya asla girmem. Ben gidiyorum vallahi beyler, hakkınızı helal edin.
Lan nereye gidiyorsunuz? Gelsenize buraya, sattınız bizi.
Efekan oğlum bunlar bayağı korkak çıktı, gel bu işi biz ikimiz halledelim o zaman.
Alperen oğlum benim gördüğümü sen de görüyor musun? İşte futbol topumuz orada. Hadi bakalım bunu alıp gidelim buradan.
Efekan bilmiyorum kanka, o çocuk nerede ya? O korkunç çöpçünün bebeği ortalıkta gözükmüyor. Başımıza bela olmasın sonra.
Ya yok oğlum, etrafta kimsecikler yok işte. Nereden gelip başımıza bela olacak?
Ulan ne oluyor bu seslerden neyin nesi? Birileri çöplüğe izinsiz girmiş. Hı? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz oğlum siz?
Ya oğlum bu da nereden çıktı şimdi?
Efekan bunun iyi bir fikir olmadığı belliydi. Çabuk söyleyin, bizim çöplüğümüzde ne işiniz var diyorum size.
Ya biz buraya futbol topumuzu almaya geldik. Bir şey karıştırmıyoruz yani, bunu alıp gideceğiz.
Aynen öyle bebek çöpçü. Vallahi topumuzu alıp gideceğiz. Kimseye bir zararımız yok bizim. Bana sordunuz mu peki alabilir miyiz diye? O artık bu çöplüğün malı, anladınız mı beni? Ben izin vermeden hiçbir şey alamazsınız. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Dur bak, sakin ol. Efekan oğlum bunun elinde süpürge falan var. Bu bir de deli meli bir şey yani.
Harbiden Alperen saldırmaz değil mi bize dostum?
Umarım saldırmaz kanka. Ulan şimdi size gününüzü gösteririm. Bu süpürgeyi kafanıza kırayım da görün o zaman.
Hayır hayır, çöpçü bebek dur, gelme üstümüze. Hayır.
Kaybolun ulan buradan, bir daha sizi burada görürsem var ya ağzınızı burnunuzu kırarım sizin.
Lan daha ne yapacaktın? Ağzımız yüzümüz şişti hep. Alperen çok fena dövdü bizi kanka.
Harbiden Efekan baksana ağzımız yüzümüz ne hale geldi. Her tarafım çok acıyor ya, her tarafım.
Kardeşim çok fena dayak yedik biz, bu futbol topunu nasıl alacağız bundan?
Ya bırak futbol topumu, sanki şu an derdimiz, görmüyor musun ne hale getirdi bizi? Benim çöplüğümden benden gizli kimse bir şey alamaz, anladınız mı oğlum? Bir daha sakın gelmeyin buraya, o bacaklarınızı kırarım. Bak sen şunlara ya, benim çöplüğümün malını çalmaya çalışıyorlar. Ulan siz bir daha buraya gelin var ya, bak size neler yapacağım o zaman.
Alperen dostum biz bu çöpçü bebeğe ne yapacağız?
Ne yapacağız Efekan, bir şey yapacak halimiz yok, görmüyor musun? Bir daha mı dayak yiyelim?
Harbiden oğlum çok güçlü bu çocuk ya, çok güçlü, bir de süpürgeyle saldırdı bize. Hı? Ne oluyor lan burada?
Oğlum ben size demedim mi lan bir daha burada gezmeyeceksiniz diye ha? Söyleyin bakalım. Aklınız başınıza gelmedi mi sizin hala? Abi vallahi ben buraya girmek istemiyordum. Bu arkadaşım fikri.
Yalan söylüyor abi, yemin ederim o dedi gel biz biraz daha etrafta dolaşalım diye.
Oğlum bakın sizin yaptıklarınızdan bıktım artık. Sürekli kavga çıkarıyorsunuz, mahalleyi rahatsız ediyorsunuz. Ben bu mahallenin abisiyim yani, kaslarımı görüyorsunuz değil mi? Ulan size bir vururum var ya, kafanızı duvardan içeriye sokarım sizin. Affet abi, kusura bakma, vallahi bir daha gelmeyeceğiz, söz veriyoruz abi.
Ulan Alperen adamı görüyorsun değil mi? İzbandut gibi, bu ne biçim bir adam böyle kocaman.
Harbiden Efekan baksana şuna. Biz eğer bu adam gibi olsaydık var ya o çocuğu orada paramparça ederdik.
Harbiden ya, keşke biz de kaslı olsaydık. Acaba biz nasıl kaslı olabiliriz?
Vallahi gidiyoruz abi, söz veriyoruz, bak dövme bizi ne olursun, gelmeyeceğiz bir daha da. Umarım bir daha gelmezsiniz. Her neyse spor salonuna geç kalacağım sizin yüzünüzden.
Gel gel şu adamı takip edelim.
Bu adamla konuşalım da bizi birazcık çalıştırsın Efekan, biz de kaslı olalım onun gibi.
Harbiden oğlum baksana ne biçim dayak yedik. İntikamımızı almak ve topumuzu kurtarmak için bunu yapmak zorundayız.
Ulan ya yine sinir ettiler beni akşam akşam. Hadi bakalım spor salonuna girelim de antrenman yapmaya devam edelim.
Baksana adam spor salonuna girdi Alperen.
Kanka bizi alırlar mı ki buraya?
Niye almasınlar oğlum, bebek miyiz biz? Biz de kocaman olduk, her neyse hadi gel girelim içeriye konuşalım bu abiyle.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. bir, iki, üç, dört. Ulan saymaktan daha hızlı dumbbell kaldırıyorum. Daha yavaş sayıyorum yani, o kadar güçlüyüm ki dumbbellları çok hızlı kaldırıyorum. En iyisi saymayayım. Ya da on tane de bir sayayım yani.
Oğlum adama baksana ya, utanması salonu kaldırıp indirecek, baksana şuraya. Oğlum görüyorsun değil mi, adama baksana ya, utanması salonu kaldıracak.
Harbiden Efekan dostum inanılmaz bir şey, bu adamın kesinlikle bizi çalıştırması lazım.
Hadi bakalım dostum gel gidip konuşalım bari abiyle. Abi bakar mısın?
Hı, ne oluyor çocuklar, ne istiyorsunuz benden? Siz de kimsiniz? Nereden çıktınız siz? İlk kez gördüm sizi burada.
Abi bizim senden bir ricamız olacaktı da.
Söyleyin bakalım çocuklar, ne istiyorsunuz benden?
Abi biz de senin gibi kaslı olmak istiyoruz. Bizi de çalıştırır mısın acaba?
Evet abi ne olursun, sen bu sporu bayağı iyi bilen birisine benziyorsun, hadi lütfen.
Olmaz oğlum, sizle mi uğraşayım, kendi sporumu mu yapayım? Allah Allah, gidin kendi sporunuzu yapın.
Ne olursun abi baksana çok fena dayak yedik, çalıştırman lazım bizi.
Evet abi çok pis dayak yedik, ne olursun acı bize bak, acı.
Ulan ya Allah Allah, tamam ama benim sözümden çıkmayacaksınız, anladınız mı? Ne dersem onu yapacaksınız. Eğer benim dediklerimi harfi harfine yaparsanız siz de benim gibi olabilirsiniz. Hatta belki de benden daha iyi.
Gerçekten mi abi, olabilir miyiz?
Harbiden mi abi, doğru mu söylüyorsun cidden?
Bilmiyorum çocuklar, bakacağız ve göreceğiz. Hadi bakalım o zaman, ilk hareketimiz şınav çekmek. Gelin bakalım benimle beraber.
Abi bu gerçekten düşündüğümden çok zormuş. iki, üç, dört.
beş, altı, oğlum ben yapamıyorum vallahi bırakacağım.
Eğer bırakırsanız yüzden önce ben de sizi bırakırım oğlum. Benim dediklerime harfi harfine uyacaktınız hani, eğer benim gibi olmak istiyorsanız dediklerimi yapın.
Abi biz de istiyoruz yapmak da görmüyor musun? Yapamıyoruz ki. Belim kırılacak birazdan galiba.
Harbiden, hatta benim kırıldı bile galiba.
Devam devam, boş yapmayın, ne kadar mızmız çocuklarsınız, sizden hiçbir şey olmaz, devam edin hadi.
Abi kaç tane oldu ya? yirmi miydi, yirmi bir miydi? Neyse yirmi üç, yirmi dört.
Vallahi ben bilmiyorum, yüz taneden aşağı yaparsanız var ya sizi asla çalıştırmam.
Efekan kanka, galiba bu işe hiç girişmemeliydik.
Evet dostum ama girdik artık, yapacak bir şey yok, hadi devam. Abi çok yoruldum ya, ellerim ağrıdı baksana kum torbasına vurmaktan.
Benim elim şişti kanka, daha fazla vuramıyorum.
Çocuklar siz bu spor işini fazla ciddiye almıyorsunuz anlaşılan, kolay mı sanıyorsunuz öyle olmayı? Ben on yaşımdan beri spor salonuna geliyorum, ben akşamları üç tavuk bir tane de köy muhtarı yiyorum.
Helal olsun abi, vallahi belli belli.
Tamam çocuklar, gelin bakalım buraya, dinlenme zamanı geldi sizin için.
Oh be abi, sonunda dinlenebildik ya.
Harbiden abi, ne kadar dinleneceğiz peki?
beş dakika dinleneceksiniz, ondan sonra devam edeceğiz.
Abi beş dakika çok az.
Ulan pazarlık yapmayın benimle, dediğimi yapın sadece.
Tamam abi, dediğin gibi olsun bakalım.
Oğlum siz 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 nasıl böyle oldunuz ya, ne kadar hızlı oldu bu iş böyle. Ben sizin bu kadar kısa sürede kaslı olabileceğinizi düşünmemiştim.
Abi vallahi biz de düşünmemiştik, şu halimize baksana, dev gibi olduk.
Harbiden abi, işe yaradı gerçekten.
Sana ne kadar teşekkür etsek azdır abi, sen olmasaydın asla böyle olamazdık.
Aynen öyle abi.
Hadi bakalım çocuklar, artık hazırsınız, gidin ve intikamınızı alın.
Hadi bakalım Alperen dostum, gidelim o çöplüğü o çocuğun başına yıkalım.
Aynen öyle oğlum, şu kaslara baksana, dev gibi olduk ya.
Bakalım o elindeki süpürge onu kurtaracak mı bu sefer bizim elimizden?
Bence kurtarmayacak kanka, kafasında kıracağım o süpürgeyi onun.
Bize bulaşmak neymiş görecek şimdi.
Evet, çöplüğün başında nöbet tutuyorum, artık gerçekten bir çöpçü sayılırım. Babam işleri artık tamamen bana bıraktı ve emekli oldu. Bundan sonra çöpçüler kralı benim. Ben buradayken bu çöplüğe kimse giremez, kimse.
Demek kimse giremez öyle mi he?
Hı, ne oluyor lan, bu ses de ne siz? Siz de kimsiniz?
Aa cidden tanımadın mı bizi? Çok kırıldım bak şu an. Harbiden oğlum nasıl tanımadın bizi?
Hı, Efekan, Alperen, bu, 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 bu siz misiniz? Ne oldu size böyle?
Hani bizim ağzımızı burnumuzu kırmıştın ya, onun intikamını almaya geldik. Aynı zamanda topumuzu almaya. Bize yaptıklarının bedelini ödeyeceksin oğlum şimdi.
Arkadaşlar durun, sakin olun, tamam topunuzu vereyim gidin yani, burada bu kadar büyütülecek bir şey yok bence. Arkadaşlar arasında olur öyle şeyler yani, alt tarafı iki tane vurdum, abartmayın yani.
Ulan oğlum sen bizim nereden arkadaşımız oluyorsun?
Harbi ne bu samimiyet oğlum?
Neyse biz de sana arkadaşça iki tane vurup gideceğiz değil mi Alperen dostum?
Aynen öyle Efekan, hadi bakalım yapalım şu işi, gel lan buraya. Hayır durun.
Aa, olamaz arkadaşlar, yardım edin ne olursunuz.
Ne yardım edeceğiz oğlum sana, hak ettiğini buldun işte, bize yaptıklarının bedelini böyle ödersin.
Aynen öyle, nasılmış bakalım süpürgenin tadı, beğendin mi bari? Ee, şey bayağı tozlu bir tadı var yani. Arkadaşlar yardım edin ne olursunuz, çok canım acıyor, ambulansı arayın.
Vallahi o senin problemin dostum. Hadi bakalım Alperen, gidelim buradan, topumuzu da aldık.
Aynen öyle, işini bitirdik onun.
Bize yanlış yapanın sonu böyle olur işte.